Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere bronzerlarımdan ve highlighterlarımdan bahsedeceğim. Aslında bu videoyu ikinci çekişim çünkü az önceki çekişimde, yani yaklaşık 2 dakika önce video esnasında Charlie'nin annesi aradı ve biz yaklaşık 4 dakika boyunca telefonda konuştuk. O videoyu yayınlayacaktım ama sonra bana diyorsunuz, yani hepiniz demiyorsanız da bazıları diyor ne kadar saygısızsın, niye telefona cevap veriyorsun ya da telefona cevap veriyorsan niye orayı kesmiyorsun falan filan diye. Edit programım yok arkadaşlar. Daha doğrusu onlarla uğraşmak için fazla tembelim. O yüzden videolarımı kesmiyorum. O yüzden de videoyu durdurup en baştan başladım ama videoyu zaten 13 dakikadır çekiyordum. Şimdi söylediğim her şeyi tekrar söylemek zorunda kalacağım. Ay, hayat çok zor. Neyse. Neyse. Bilgen, yahu bize ne senin bronzerından, bize ne senin highlighter'ından diyen arkadaşlardan özür diliyorum. Zira çok fazla istek geliyordu bana bronzerlarımla ve highlighterlarımla ilgili. Ne kullanıyorsun, memnun musun, işte swatch yapar mısın vesaire diye. Dedim bir arada, özellikle highlighterlarla ilgili çok geliyordu. Dedim bir arada göstereyim. Elin üstünde bir sürü bronzer var zira ama ben hangi sırayla yaptığımı unuttum onları. Ay unutmadım. Unutmadım. Zira az önce dediğim gibi ben bunların hepsini aslında göstermiş ve haklarında 4 gün 4 gece konuşmuştum ama telefon geldi. Paf. O yüzden göstereceğim şimdi tekrar. <laughs> Ne söyleyeyim ben bile bilmiyorum. Bugün kaçıncı videom bu? 1, 2, 3, 4. Bugün bu 5. video olunca birazcık beynim sulandı. Az önceki videoda söylemiştim. Şimdi de söyleyeyim. Şayet saçımın yani saçma sapan bir topuz yaptım kendi kendime. Ensem yanıyordu diye. Fakat rengi beğendiyseniz Bath & Body Works'tan aldığım o highlighter zımbırtıdan sıktım. Ve rengi böyle oldu. Şu kendi rengim. Şu da o highlighterlı renk. Öykü videosunda o üründen bahsederken sıkmıştı topuzuna ve çok şirin görünmüştü. Öykü sıktı. Neyim eksik? Maşallah fazlam var kilo anlamında dedim ve sıktım ben de. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Bronzerlar. İlk bronzerımı göstermek istediğim Flormar'ın Bronzing Powder Face and Body olanın benim numaram 2. Daha önce 7852 kere söyledim ama hep soru geliyor bununla ilgili. O yüzden böyle göstereceğim. Bronzer bu. Swatch'ı da şurada. Şu kendisinin swatch'ı. Şayet cildinizde gölgeleme yapmak istiyorsanız, yüzünüzü biraz daha ince göstermek istiyorsanız, elmacık kemiklerinizi daha açık göstermek vesaire istiyorsanız mat bronzerlara, Victoria's Secret modelleri gibi bronz ışıltılı glowy bir görüntüm olsun diyorsanız ışıltılı bronzerlara yönelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve bu mat bir bronzer çünkü ben ışıltılı bronzerlardan çok haz etmiyorum. Bu bronzerı seviyorum ve sevmiyorum. Seviyorum çünkü devasa, yıllarca yetecek kadar çok ürün var içinde. Düşmek üzereyim orada. Mat ve bence benim cildimde doğal duruyor. Sevmiyorum zira devasa ve bununla beraber seyahat etmek çok zor. Çok büyük makyaj çantasında hayvanın başında çok fazla yer kaplıyor. Bahsetmek istediğim ikinci ürün Manhattan'ın Summer Sound isimli Duo Bronzing Allah Pudrası. Bu da mat. Bunu bana sevgili Esra göndermişti. Türkiye'de ulaşılabilir bir marka mı bilmiyorum. Fakat Almanya'da ulaşılabilir bir marka olduğunu biliyorum. Rengi 01 Summer Glow Light to Medium Skin demiş. Yani açıktan orta tenli, tonlu tenler için. Ve onun rengi de nereye koydum ya? Ha, şurada. Bu turuncu olan tarafı biraz. Bu da daha az turuncu olan tarafı. Turuncu olan tarafı bence allık olarak da kullanılabilir bu arada kendisinin. Daha sonra Catrice'in Kikuba isimli bu bronzerından bahsetmiştim ve bunun sınırlı sayıda üretilmiş bir bronzer olduğunu söylemiştim. 23 grammış maşallah. Bunlar çok büyük bronzerlar ya. 23 gram bu. 33 gram bu. 10 gram fazla. Ömürlük. Bu 18 gram. Falan filan. Sleek'inki kaç grammış çok merak ettim. Söylemiyor. 20 grammış ama hepsi. Neyse. Neyse. Bunun rengi de şurada. Gördüğünüz gibi biraz turuncumsu görünebiliyorlar ama bence tende dağıttığım zaman çok turuncu görmüyorlar. Hiçbir bronzerımın bugüne kadar sürdüğümde çok turuncu durduğunu düşünmedim cildimde. Daha sonra hem highlighterlar kısmında hem allık kısmında hem de bronzer kısmında göreceğiniz bu muhteşem küçücük palet var. Aşığıyım. Bunu bana Seda göndermişti. Sedacığım seni özledim. Nerelerdesin? Çok da teşekkür ederim buradan sana. Buradaki bronzerı, hatta bu özel ilgiyi hak eden bir bronzer. Zira gerçekten rengi çok güzel. 8000 tane bronzer denediğim için parmağımın rengi değişti artık. Ama şöyle görüyorsunuz. Nitekim burada da şu. Hatta üstünden de geçebilirim. Şu. Gördüğünüz gibi tüm bronzerların içinde en az turunculuk barındıran, hatta turunculuk barındırmayan sadece bu diyebilirim. Cilt bu bence açık tenlerden ziyade orta cilt tipindekiler için uygun. Her ne kadar light dese de en azından benim görüşüm bu. Çok açık tenlilerde biraz kendini fazla belli edebileceğini düşünüyorum ama tabii ki yeterince blend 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 dağıtırsanız o sorun ortadan kalkacaktır. Dedikten sonra şöyle elimin üstünü temizliyorum ve bronzerlarından konuşmaya devam ediyorum. Essence'ın iki tane bronzerı var elimde. Sun Club olanlardan brunette olanı ve blonde olanı. Yani sarışınlar ve kumrallar, esmerler diyeyim. İnanılmaz güzel bir tipi var bronzerın. Bunların kokusu da çok güzel. Vanilya gibi. Bunların içinde çok ama çok ince ışıltılar mı var?
Çok hafif. Yani yine de mat bir bronzer olarak kullanılabilir bence. Çok ışıltılı değiller. Bunlardan sarışınlar için olan bence yüz pudrası olabilecek kadar açık hemen hemen. Şayet çok beyaz tenliyseniz ve hiçbir şekilde cildinize uygun kontürleme yapabileceğiniz bir renk bulamıyorsanız bence Essence'ın bu brunette, pardon, ne gibi ya? Blonde olanlara, yani sarışın olanlara bakmalısınız. Zira rengi çok açık ve cildinize çok doğal durabilir. Sizin cildinizde hoş olabilir. Ben brunette olanı kullanıyorum çoğunlukla. Zira öbürü benim cildimde belli olmayacak kadar açık. Yani ki bu bile çok aşırı belli olmuyor ama bence hoş bir bronzluk sağlıyor. Ve bahsetmek istediğim son bronzer. Az önceki videoda 13 dakikada yaptığım şeyi bu videoda 7 dakikada yaptım. Kendime gururluyum. Şu MAC'in setiyle gelen Golden isimli bronzer'ı. Şöyle bir renk. Bu da bence yine açık renklere uygun ama benim tenimde kendini belli eden, benim tenimde de kendini belli eden bir bronzer. Gördüğünüz gibi. Gayet severek kullanmaktayım hepsini. Bir insan bu kadar bronzera ihtiyaç duyar mı? Benim aslında sadece bir tane Flormar'ım vardı emektar. Sizler gönderdiniz. Sağ olun, var olun. Şimdi sırada highlighter'lar var. Highlighter'lar biraz daha heyecan verici bence. Bu benim düşüncem. İlk önce daha önceki videomda Bon Jovi, hep Jovi diyorum Allah'ım. <laughs> Bon Jovi palette de gördüğünüz şu highlighter'dan bahsedeceğim. Hatta size soru sormuştum. The Balm'ın Mary Luminizer var ya, herkesin hastası oldu. Bir arkadaş bana bunun o olduğunu söylemişti. Ben onu hiç görmedim. O yüzden bilemiyorum bu o mu. Hatta o videoda sormuştum bu o mu diye. Siz muhtemelen cevap verdiğiniz zaman ben videoları yarım saat arayla çektiğim için henüz o cevaptan bir haberim. O yüzden tekrar soracağım, bu o mu? Oysa şayet böyle bir highlighter. Değilse de aman. Şöyle de rengi. Rengi çok hoş bence. Ben highlighter seviyor ve sevmiyorum. Benim ürünlerle ilişkim aşk ve nefret şeklinde. Genelde seviyorum çünkü göz içlerinde, kaş altlarında, dudak üstünde, bazen yanak üstünde hoşuma gidiyor. Sevmiyorum çünkü ben yağlı ciltliyim ve çok parıl parıl olmak istemiyorum. Ama göz içinde ve kaş altında olmazsa olmaz bence. Bir başka severek kullandığım highlighter. Bunu bana bu arada The Balm'ı Özlem göndermişti. Canım benim, <laughs> teşekkür ederim. Bunu da bana Esra göndermişti. Canım benim, sana da teşekkür ederim. Sınırlı üretim olan ne yazık ki Spectacular. Bu da sanırım Catrice'in. Evet. Catrice'in şu isimdeki Görebiliyorsunuz şayet. Şöyle görünen aydınlatıcısı. Aydınlatıcılara dair güzel bir şey. Ben size bu renkleri gösteriyorum. Elinizde bu markalar olmayabilir. Bu markalara ulaşamayabilirsiniz ama bunlar çok bulunmaz renkler değil. Herhangi bir far paletindeki beyaz, sedefli, kremsi, şampanyamsı, çok uçuk pembe ya da altın ışıltılı herhangi bir rengi highlighter olarak kullanabilirsiniz. Gidip bunları almak zorunda değilsiniz ama uygun renkler hemen hemen bunlardır diyerek renk çeşitliliği açısından gösteriyorum. Buna benzer bir farınız varsa çok rahat kullanabilirsiniz. Duruşu şu şekilde. Bir başka highlighter ki alırken çok hevesle almıştım. Fakat sonrasında nedense çok kullanmadım. Physicians Formula'nın şu kutusuna hasta olduğum Translucent Pearl isimli highlighter'ı Türkiye'de eczanelerde, Physicians Formula satan eczanelerde bulabilirsiniz. Pembemsi highlighter'lardan bu da. Görüyorsunuz diğerleri kadar buram buram rengini göstermiyor. Daha sonra yine Catrice'in bu diğerleri kadar ışıltılı bir highlighter değil. Candy Shock isimli serisinin Vanilla Love isimli şu highlighter'ı var. Bu diğerlerine kıyasla çok daha doğal ve hatta neredeyse matımsı bir highlighter. Doğal olarak rengini de onlar kadar çok vermedi. Lütfen bizim önümüze gelmeyin. Bizim önümüze gelmeyin. Gidin. Daha sonra Essence'in için ulaşılabilir bir marka, o yüzden mutluyum. Hatta benim için ulaşılabilir olduğundan daha ulaşılır. Sunset Beauty isimli bir numaralı şu highlighter'ı var. Şayet bronz highlighter'lar, bronz demişim, altın ışıltılı highlighter'lardan hoşlanıyorsanız şurada rengi.
Daha sonra az daha Sleek'imi unutuyordum da ben Sleek paleti nereye koydum? Hı. Sleek paletin içindeki highlighter'ın da hastasıyım. İnanılmaz güzel, inanılmaz yumuşacık. Tam benim sevdiğim tonlarda. Uf, ve buram buram rengini belli eden bir bal highlighter şurada. Gördüğünüz üzere. Sonra alıp da hiç ama hiç memnun olmadığım bir highlighter var. Maybelline'in Champagne Bloom isimli şu highlighter'ı çok büyük umutlarla almıştım. Çünkü rengi ve görüntüsü çok hoş. Ama ne yazık ki rengini vermekte çok başarısız olduğunu düşünüyorum. Deliler gibi şu an resmen deliler gibi parmağımı sürüyorum. Aldığım renge bakın. Peh. Ki Maybelline sevdiğim de bir marka ama neden böyle yaptın Maybelline? Şurada. Fersiz. Peh. Bunu kenara koyuyorum. Bütün çirkinliğimle bu arada pehledim. Sonra bunları siliyorum. Ay deli kızlar gibi kendi kendime sürünüp sürünüp siliyorum. Bizim eve gelme. Bizim eve kim gelecekse İbo gelmesin yani. Video çekiyorum şimdi. İbo'yu çekemem. Sonra şöyle üstümde azıcık sileyim kurulamak için elimi. Göstermediğim highlighter'ım kaldı mı? Şimdi yani toz olan kaldı mı? Çünkü şimdi kremlere geçeceğim. Kalmadı sanırım. Ha, pardon, şu var. Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu Catherine Arley'in ikili pudrası 5,5 olan rengi. Bunun biliyorsunuz açık olan rengi hafif ışıltılı. Highlighter olacak kadar ışıltılı değil ama siz highlighter'a yeniyseniz, çok cesaret edemiyorsanız şöyle kendinden hafif bir ışıltısı olduğunu farkındasınızdır. Bence kullanılabilir bu amaçla. Daha sonra sırada likit highlighterlar var. Ya da krem. Ben de Maybelline High Beam'in deneme boyu olanı var. Bir dönem Allah damladı. Pamuk mu? Kıl mı? Böcek mi? Saçma. Neyse. Bir dönem çıldırıyordum buna sahip olmak için. Şimdi kenarda duruyor. Hayat işte.
Şöyle. Dağıtınca ise efendim şöyle. Krem ya da likit highlighterları toz olanlara tercih ediyorsanız bu şekilde görünüyor. Yine Benefit'in <laughs> Moonbeam olanı. Allah, benim elim niye kara? Neyse. Bir dakika. Kenarı dışı pısmış bunun. Parmaklarımı. Öf. Pardon. Moonbeam olanı var. O da şöyle. Üstte görüyorsunuz şurada. Onu da dağıtınca daha pembemsi bir ışıltısı var. Ve son olarak bunu bana Şebnemciğim sormuştu. Şebnemciğim, bal yanaklarından iki yanağından öpüyorum seni. Özlemciğim göndermişti bu arada bunu da. Hayır, Özlemciğim değil. Özlemciğimi öpüyorum. Esra'cığım göndermişti. Esra'cığımı da öpüyorum. Kiko'nun Exotic Highlighter Peach olanı. Çok ilginç bir tipi var bunun arkadaşlar. İnsanın böyle parmağının içine daldırıp oynayası geliyor. Dokununca da çok çok ilginç bir yapısı var. Ama güzel tarif ettim çok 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 diye diye. Hemen süreyim. Böyle fondötenimsi gibi en üstteki görüyorsunuz şu. Bu da Kiko'nun highlighter'ı. Hatta yüzüme sürsem mi azıcık? Yeterince parlak değilim çünkü ben iyice parlamalıyım. Aynan var mıydı senin cicim? Evet varmış. Bakayım. Ay bir dakika, çok mu aldım? Kiko. Burnum yeterince parlak değil de onu iyice parlatayım ben. Şu şekilde. Şayet parlak yanaklardan hoşlanıyorsanız, benim çok çılgın olduğum bir durum değil. Ama özel günlerde, özel bir durumda yapılabilir. Günlük makyajı seviyorsanız günlük makyajda da yapılamaz diye bir şey yok. Ben kendime çok yakıştırmıyorum. Alışık olmadığımdan belki. Yapılabilir, sürülebilir. Ne düşünüyorsunuz ballar? Evet arkadaşlar, bunlar benim bronzerlarım ve highlighterlarım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım kafanızda bu ürünlerden herhangi biriyle ilgili herhangi bir soru işareti varmıştıysa bu o soru işaretlerini gidermeye faydalı olmuştur, yardım etmiştir. Türkçem gitgide iğrençleşiyor. Siz daha fazla sıkmadan gitmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sorunuz varsa sormaktan çekinmeyin. Başka bir videoda görüşene kadar bal yanaklardan öptüm. Bir bir. Aha böyle. Mua, mua. Hoşçakalın.